Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün F1 2022 oyunu hakkında bazı önemli gelişmeler var. Bunları sizlere aktaracağım ve aynı zamanda oyunda olması gereken, olmasını istediğim özelliklere de değinmiş olacağız. Yine önümüzdeki günlerde F1 2022 oyunu hakkında ve F1 gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde yeni videolar geldiğinde bildirim alırsınız. Maalesef ki çoğu izleyicimiz abone değil. Ve aynı zamanda muhtemelen önümüzdeki hafta bir F1 2022 duyurusunun yapılacağını tahmin ediyorum. Çünkü önümüzdeki hafta Imola yarış hafta sonundayız. Genellikle yarış hafta sonunun olduğu haftalarda oyunla ilgili detaylar geliyor. Hani resmi bir açıklama veya sızıntı yok, sadece tahmin benimki. Şimdi önceki videoda F1 2022 ile ilgili ilk sızıntı videosunda bazı konulardan bahsetmiştik. Bazı özellikler, F1 Life özelliği, işte süper arabalar, sonrasında çapraz platform ve hikaye modunun olmayışıydı. Bugünkü videomuzda şöyle bir haber var. Kesinlik içermiyor ama kaynakları sağlam olan bir oyun editöründen gelen bilgiye göre bu sene oyuna eklenecek olan süper arabalar, yani bu işte Ferrari Roma, Ferrari 488 Pista ya da Aston Martin Valhalla, Valkyrie, Mercedes AMG GTR şeklindeki araçların oyuna eklenme sebebi Formula 1 tarafından, FOM yönetimi tarafından istenmiş. Yani bu oldukça ilginç bir durum. Neden böyle bir istekte bulundukları henüz bilinmiyor. Söylentiye göre gelen geri dönütler sonrasında Codemasters'a bu şekilde bir talepte bulunmuşlar. Gerekçeleri ise şuymuş: F1 taraftarlarının oyuna dahil olma olasılığını arttırmak istiyorlarmış. Hani bu şekilde bir geri dönüt almışlar, olumsuz bir geri bildirim olmuş. Hani bu şekilde bir tahmin yapılıyor. Açıkçası oldukça tuhaf bir olay. Hani oyundaki etkiyi arttırmak istiyorsanız, fan kitlesini çekmek istiyorsanız FOM yönetimi tarafından gelen istek bence saçma. Hani bunun yerine FOM yönetimi işte klasik pistleri ekleyin ya da daha fazla çeşitlendirilebilir araç özelliği ekleyin deseydi işler değişebilirdi ya da hikaye modunu devam ettirin şeklinde bir geri dönüt gelseydi mantıklı olabilirdi ama hani şimdi oyun çıkmadan da çok olumsuz bir yorum yapmak istemiyorum ama F1 oyununda yol aracının nasıl bir yer alacağı konusunda kesin bir çıkarım noktası yakalayamıyorum. Oyun çıkınca daha net göreceğiz ama şu anda durum bu şekilde. FOM yönetimi tarafından böyle bir istekte bulunulmuş söylentiye göre. Ve bu arada bu süper araba muhabbetini kapatmadan önce şunu da ekleyeyim. Bu bahsettiğimiz süper araba sınıfındaki araçları multiplayer tarafında değil single player, solo tarafında kullanacağımız söyleniyor haberdeki yazıya göre.
Tabii ki son anda bir değişiklik yapılmazsa. Aynı zamanda çapraz platform, yani işte konsoldaki oyuncularla PC platformundaki oyuncuların aynı yerde oynayabilmesi özelliğinin biraz daha gecikeceğini yazmışlar. Hani oyunda gelecek, F1 2022 oyununda gelecek ama oyunun çıkış tarihinden biraz sonra geleceği söylentileri arasında. Umarım bu şekilde olmaz, oyun çıkar çıkmaz cross platform olayını görürsek harika olur. Önceki videoda bahsettiğimiz F1 Life özelliği gelecek. Yani o konuda bir değişiklik yok. F1 Life fazlasıyla çeşitlendirilebilir bir pilot karakteri sunacak bize. Sonrasında alacağımız saatler, eşyalar, pilotların gerçek hayatlarından bazı kesitler yaşayacağız. Bunu ilk duyduğumuzda biraz garipsesek de ana fikir fena değil. Eğer ki güzel şekilde yansıtılabilirse keyifli olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki hikaye modunun devam etmemesi biraz üzücü. Çünkü F1 Life'ın gelmesi nedeniyle hikaye modu bu sene gelmeyecek. Eğer ki son dakika bir değişikliği olmazsa bu sene gelmeyecek. Çünkü oyun firmaları anlık bir değişimle planlarını değiştirebiliyorlar. Ama sanmıyorum, yani bu sene hikaye modunun geleceğini pek sanmıyorum. Belki de bunun en büyük sebebi 2022 araçlarının gelmesidir. Araçlar baştan aşağı değiştiği için oynanış fizikleri değişecek. Sonrasında yeni pistler var ve bunların üzerine bir de araç modellemeleri değişecek. Bunları düşündüğümüzde hani bu sene hikaye modunun devam etmemesi oldukça doğal gibime geliyor. Şimdi gelelim olması gerektiğini düşündüğüm özelliklere ve olmasını istediğim özelliklere. Yorumlar tarafında sizlerin de görüşlerini bekliyorum bu konuyla ilgili. Şimdi ilk olarak şunu söylemek lazım. Oyundaki animasyonlar çok eskidi. Yani 2015'ten bu yana 2021'de biraz eklenme yapıldı ama oyundaki animasyonlar çok eskidi ve bir çeşitlilik yok. Bu konuda biraz sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yarış öncesindeki grid animasyonları ve sonrasında yarışın sonundaki animasyonlar arttırılmalı ve geliştirilmeli. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta F1 2011-2012 oyunlarına dönüş yaptığımızda daha fazla animasyon olduğunu görmüştük ve bunun da çeşitlilik yarattığından bahsetmiştik. Bu nedenle yeni animasyon türlerinin olması gerektiğini düşünüyorum. Gelelim ikinci önemli noktaya. Araç geliştikçe parça değişimi yaşanmalı. Mesela biz My Team modunda bir aracı alıyoruz. Ön kanat değişimi falan hiçbir şey olmuyor. Araç gelişiyor ama araçta herhangi bir değişiklik olmuyor. Bunun 2022 oyununda olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi 2022'de modeller değişeceği için nasıl bir modelleme olacak onu da bilmiyoruz. Muhtemelen FOM aracı, yani Silverstone'da tanıtılan aracın aynısını oyunda göreceğiz. Hani umuyorum ki araç geliştikçe işte burun yapısı olsun, sidepod tarafındaki değişiklikler olsun, arka kanat olsun, bunlar değişmeli. Red Bull'la Ferrari'ye bakın ya da gidin bir Williams'la Aston Martin'e bakın. Hani gelişmiş araçla gelişmemiş araç arasındaki fark bu. Bunu oyunda görmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
İlla ki bu şekilde bir değişiklik olmalı. Sonrasında kural değişimleri sonrasında konsept seçimi bence güzel olabilir. Nasıl ki bu sene ince sidepod yapısı varsa ya da işte Ferrari'nin kullanmış olduğu geniş sidepod yapısı varsa, Red Bull'un tercih ettiği düşük sürüklenme paketi varsa bunları biz de kural değişimleri öncesinde belirleyerek takımın gideceği yönü seçebilmeliyiz. Bu gerçekten oyuna inanılmaz bir değişiklik etkisi katacaktır. Hani olsa güzel olur ama yakın dönemde pek olacağını sanmıyorum böyle bir olayın. Aynı zamanda kural değişiklikleri sonrasında araç gelişim ağacına da bir değinelim. Geçen sene araç gelişim tarafında bir değişiklik yaşandı ve bence güzel oldu. Bu şekilde daha güzel bir araç gelişim ekranımız vardı. Fakat yine de araç gelişim ağacını görebilmemiz daha iyi olur. Hani aynı şekilde devam edelim. Sadece araç gelişim ağacını da bir tuşla zoom yaparak geriye doğru çekilip görebilelim nasıl bir gelişim ağacı oluşmuş. Bunu görsek fena olmaz bana kalırsa. Şimdi gelelim araç gelişimi ile ilgili son konuya. Bu senenin önemli noktası porpoising, yani yunuslama, dalgalanma sorunu. Bunu çözebilmek adına araç gelişim noktasında farklı taktikler yapsak fena olmaz bana kalırsa. Ve sonrasında 2 senedir bahsettiğimiz olması gereken diğer bir özellik. Oyunda sponsor desteği yok. Yani My Team modunda gerçek sponsorları göremiyorsunuz. En azından oyuna bir import sistemi gelse, hani işte istediğiniz dosyayı fotoğraf şeklinde ekleyip sonrasında onu aracınıza ekleyebilseniz fena olmaz. Bu şekilde modlama sisteminin biraz daha kolaylaşması mümkün olur. Çünkü konsol tarafında oyuncular modlama yapamıyor. Oynanış tarafındaki bir değişikliğe geliyorum şimdi. ERS sisteminde şarj modu gelmeli. Hani ERS sistemini tek tuşla kontrol edebiliyoruz yarışta ve sıralama seansında. Yarışta bazı önemli anlar oluyor ki şarj etmemiz gerekiyor ama şarj edebilme özelliğiniz yok. Gerçek hayatta bu var. Pilotlar ERS'yi şarj moduna alarak sonraki turda atak moduna geçebiliyorlar. Bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda medium ve overtake tuşu var yarış içerisinde. Bir mod daha eklenecek şarj modu şeklinde, deploy şeklinde. Bir tuşa biz bu özelliği atayacağız ve sonrasında kullanabileceğiz. Bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Hani gerçekçilik anlamında güzel bir özellik olacaktır. Sonrasında geldiğimizde yakıt modu. Şimdi yakıt modu şöyle bir olay. 2021 Macaristan Grand Prix'sinde Aston Martin'in yaptığı açıklamaya göre yakıt modunu yarış içerisinde değiştirmek mümkün. Sadece motor modunu değiştiremiyorlar. Yani bu nedenle yakıt moduyla yarış modu, motor modu farklı. O yüzden yakıt modunu değiştirebilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu da diğer bir önemli nokta. Sonrasında gelelim uzun yıllardır istediğim diğer bir özellik. Yarışa pit yolundan başlayabilmek.
Yaptığınız değişiklikler sonrasında park ferme kurallarını ihlal ederseniz yarışa pit yolundan başlamak bence güzel bir hava katacaktır. Bunun da olması gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında takım içerisinde My Team modunda takım emri vermek. Yani istediğiniz zaman önünüzdeki pilotun önüne geçebilme özelliğiniz olmalı bana kalırsa. Hani artık o noktada lastik farkını falan oyun hesaplayıp ön taraftaki pilota takım emri verse onun önüne geçsek güzel olur. Radyodan bir vereceğimiz komutla beraber bunu yapmamız güzel olur açıkçası. 2017 oyununda kalan ve benim uzun zamandır dönmesini istediğim diğer bir özellik simülasyon özelliği. Bazı yarışlarda öyle bir durum oluşuyor ki bitse de gitsek moduna geçiyorsunuz ama yarışı simüle etme mantığınız yok. Sadece yarış başlamadan önce kontrol merkezinde bunu yapabiliyorsunuz. Oyunun içerisinde bunu yapma şansınız yok. 2017 oyununda yarışa başladığınızda yarışı simüle etme özelliği vardı. Bunun tekrar geri gelmesini isterim açıkçası ama pek geleceğini sanmıyorum. Şu anda kimsenin umrunda değil bu özellik. Gelelim oyunda olması gereken en önemli özelliklerden birisi. Sezon öncesi testleri. Hikaye modunda sezon öncesinde bazı haberler çıkıyordu. İşte sezon öncesinde durumlar şu şekilde, Devon Butler konuştu vesaire şeklinde. Öyle bir odamız olacak ve sezon öncesi testlerini yapacağız. Antrenman programlarında yaptığımız gelişim süreçleri gibi farklı programlar olacak ve bu bence oyuna çok farklı bir hava katacaktır. Ve bir de arka tarafa David Croft'un anlatımını koyarsanız test sürecinde işte o zaman tadından yenmez. Yarışta ve sıralama seansında pek gerek yok ama sezon öncesi testlerinde bu şekilde bir özelliğin olması harika olurdu. Ama tabii ki en önemlisi sezon öncesi testlerinin oyunda olması. Şimdi diğer bir önemli özellik. Sıradaki özelliğimiz kırmızı bayrak. Oyunda kırmızı bayrağın olmaması inanılmaz. Yani şu anki çağda, şu anki teknolojide halen daha oyunda kırmızı bayrak özelliğinin olmaması gerçekten şaka gibi. Oyunda Jeff'in ses dosyaları var. Kırmızı bayrakla ilgili Jeff'in ses dosyaları mevcut. Yani oyunda bunu yapmaya niyetlenmişler ama sonrasında yapamamışlar ya da yapmak istememişler gibi bir durum söz konusu. Aslında oyunda Jeff'in kırmızı bayrak konuşmaları mevcut. Oyunun dosyalarında bunu görmüştüm açıkçası. Sonrasında gelelim diğer bir olması gereken özellik. Pit stoplarda hatalar yaşanabilir. Hani gerçek hayatta olduğu gibi bazı yavaşlama süreçleri olabilir. Belki de şu ana kadar saydığım en önemli iki özelliğe geldik. Oynanış. O kadar sıkıntılı bir oynanış vardı ki oyunda yapacağınız değişiklikler bile aracı daha kötü hale getiriyordu. My Team modunda mesela araç full gelişmiş olduğu halde gelişmemiş normal bir araca göre çok daha kötü durumda. Blokajlar yaşıyorsunuz, saçma şekilde arkadan kaymalar mevcut, önden kaymalar mevcut. Yani oynanış oldukça sıkıntılı. Körblere zaten dokunmanız mümkün değil.
Gerçek hayatta pilotların körblere çok rahat şekilde saldırdığını görüyorsunuz. 2020 oyununda bu biraz düzeltilmişti. 2021 oyununda tekrar saçma şekilde geriye gittik. Hani her sene farklı bir oynanış metası sunmayı hedefliyorlar ama pek de mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bu seneki araçlar çok daha sert olduğu halde körblere rahat şekilde dokunabiliyorlar. Hani 2022 oyununda umuyorum ki bu konuda bir çalışma yapılmıştır. Bunu da önümüzdeki aylarda göreceğiz. Diğer önemli özellik ise pistlerin elden geçirilmesi. Silverstone gibi, Spa gibi, İspanya gibi pistlerin hepsi yenilenmeli. Özellikle Silverstone'un değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk sektör bambaşka bir yapıda, gerçek hayatta bambaşka, oyunda bambaşka. Spa'daki son viraj, son sektör yine değiştirilmesi gereken diğer bir bölüm. Yani uzun lafın kısası çoğu pist elden geçirilmeli. Onu da ekleyelim. Ve gelelim diğer bir istediğim özelliğe, DLC'li klasik pistler oyunda olmalı. Yani klasik pistlerden kasıtlar Malezya, Sepang, Hockenheim, İstanbul Park, sonrasında işte Kore pisti gibi çeşitli pistler oyuna eklenerek oyunda çeşitlilik oluşturulmalı. Bu şekilde hem Codemasters ve EA kazanacak hem de oyuncular kazanmış olacak. Kesinlikle oyunda olması gereken diğer bir özellik. Son olarak süper araba muhabbetiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Yapılan habere göre süper araba sınıfındaki araçlar oyunda çok fazla bir etkiye sahip olmayacakmış eğer ki gerçekse. Online tarafta değil, solo modda single player tarafında kullanabilecekmişiz bu araçları. Ve son olarak bizi ilgilendiren bir olay. Türkçe dil desteği oyunda olmalı. Kesinlikle oyunda olması gerektiğini düşünüyorum. FIFA'da EA tarafında Türkçe dil desteği var. Ben aslında 2021'de EA etkisiyle beraber Türkçe dil desteğinin geleceğini düşünmüştüm ama olmadı. Bunun mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum 2022 oyununda ve sonrasında. Umuyorum ki Türkçe dil desteği oyuna eklenir. Tabi fiyat kısmına hiç girmiyoruz. O muhtemelen bu sene artacaktır. Evet, bu şekilde oyunda olması gerektiğini düşündüğüm özelliklere ve yeni açıklanan bazı detaylara değinmiş olduk. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yeni videolar geldiğinde, gelişmeler geldiğinde bildirim alırsınız. Aynı zamanda yorumlar tarafında sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Beni Twitter, Twitch ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuz açıklama kısmında mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.